Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyesi de olan doçent doktor Ferdan Ergut, üniversitelerin yapısını değerlendirdi. Üniversiteleri devletin sadık unsurları olarak tanımlayan Ergut, devlet çağırdığında müessel nizamın korunması için seferber oldular dedi.
Türkiye'de üniversiteler, özellikle YÖK'ten sonra tabii, e, bir devletin sadık unsurları olarak hareket ettiler genellikle. Yardıma çağrıldığında devlet tarafından, müesses nizam tarafından yardıma gittiler. Ama onun dışında kendi bağımsız özerk, e, hani toplum yararına ve siyasi faaliyetler açısından da önemlidir bu. O alanlarda hepsi üniversiteler hep sessiz kaldı. Dolayısıyla orada bir şey yok. E, bu merkezi kültür aslında o kadar içimize yerleşmiş durumda ki, yani YÖK'ü bu kadar rahat kabul etmesi üniversitelerin aslında ademi merkezi, daha özerk alanlarda yer almak istememesinden kaynaklanıyor. Yani biz o yüzden aslında gönüllü olarak merkezi şeyi kabul ettik. O merkezin işleyişine itiraz ediyoruz sürekli. Yani merkezin kendisine itiraz etmiyoruz. Merkezde bize yakın insanlar olursa problem değil, bize uzak olan insanlar olursa muhalefet ediyoruz ama merkez fikrine muhalefet etmiyoruz. Esas bence problem odur üniversitelerin ve hala da o problem devam ediyor. Şimdi de tabii A K P o merkezi istediği gibi dizayn ediyor. Ee, yani işte iktidara gelmeden önce e, o kadar eleştirdiği YÖK sistemini şimdi aynen olduğu gibi koruyor. Hiçbir değişiklik yok. Zihniyette dönüşüm yapmamız lazım bizim.
E D P Genel Başkanı Ferdan Ergut, bazı üniversitelerin oturmuş kültürlerinden dolayı müdahalelere daha direngen olduğunu da ekledi.
Bazı özerk üniversiteler var tabii. Yani işte ODTÜ, İstanbul Teknik Üniversitesi, Boğaziçi falan gibi oralara daha müdahale etme olanakları sınırlı. Çünkü oralarda bir oturmuş bir kültür, yani ayrı bir kültür var. O anlamda hani müdahaleye e, daha direngen oluyor o üniversiteler. Ama dediğim gibi o üniversitelerde de aynı, yani beşeri sermayeye baktığınızda, o üniversiteyi oluşturan insanlara baktığınızda herkeste bir şey algısı var. Yani burası devlet üniversitesi ama devletin üniversitesi değil. Ama herkes de sanki biz bir devlet üniversitesiyiz ve dolayısıyla devletin yanında yer almalıyız türü. Esas meselemiz odur. Yani bu gönüllü olarak oraya o destek sunuluyor. Oysa burası bir özerk alandır. Biz burada bilgi üretiyoruz. O bilgiyi mümkün olduğu kadar topluma yaymak gibi bir görevimiz var. Aynı zamanda öyle bir toplumsal sorumluluğumuz da var. Ama söylediğim gibi bu devletin yanından ayrılmama şeyi böyle maalesef hakim.